Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Türkiye buradaki e, katliamın sona ermesi için elinden gelen tüm girişimleri yaptı. Özellikle öncelikle <clears throat> İslam dünyası toplantıya çağrılmıştı biliyorsunuz. İslam İşbirliği Teşkilatı kapsamında bir e, toplantı yapıldı Suudi Arabistan'da. Arkasından e, Birleşmiş Milletler nezdinde girişimlerde bulunuldu. Sadece Türkiye değil, birçok ülke e, İsrail'in bu e, Gazze'ye yönelik saldırılarını durdurmak için çaba gösterdiler. Ee, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan defalarca hem bölge ülkeleriyle görüştü hem Sayın Cumhurbaşkanı görüştü. Fakat görüyoruz ki İsrail bu konuda artık yani geri adım atmama noktasında direnişini sürdürüyor. Güvenlik birimlerinin özel olarak yaptığı görüşmelerde İsrailli e, <clears throat> e, İsrail makamlarına iletilen konu şuydu. Bir an önce ateşkesin sağlanması lazım ve rehinelerin kurtarılması açısından da bu son derece önemli. Bizim Ankara'da yaptığımız hem Dışişleri Bakanlığı çevrelerinden hem de güvenlik kaynaklarıyla yaptığımız görüşmelerde aslında Hamas'ın da elindeki rehineleri, İsrail vatandaşlarını serbest bırakma noktasında bir kararlılığı olduğunu aktarıldı bize. Fakat İsrail ateşkese yanaşmıyor. Hamas tarafının tek taraflı olarak ateşkes ilan etmesi ya da işte rehineleri serbest bırakması da mümkün değil. Onların e, beklentileri e, ateşkes sağlansın ve yeniden çatışmaların, saldırıların başlamayacağına dair bir garanti verilsin. Biz de elimizdeki bütün rehineleri bırakalım ya da işte belli bölümlerini bırakalım şeklinde bir teklifleri vardı. Türkiye de bunu iletti. Başka ülkeler de bu noktada aracı oldu. İsrail'de bazı güvenlik kuruluşlarının, hatta işte <clears throat> e, silahlı kuvvetlerin bazı kanatlarının da buna sıcak baktığı fakat itiraz edenin Netanyahu olduğu, İsrail Başbakanı Netanyahu olduğu, kesinlikle anlaşmaya yanaşmadığı e, ve bugüne kadar da hiçbir adım atmadığını bize aktarıyor güvenlik kaynakları. Dolayısıyla yaşananlar da bize gösteriyor ki, çünkü yardım kuruluşları, uluslararası yardım kuruluşları bile e, saldırıya uğradı İsrail tarafından. Türkiye'yi bu noktaya itti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu zamana kadar barışçıl yöntemleri e, devreye sokabilmek için elinden geleni yaptı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na, Güvenlik Konseyi'ne konu defalarca hem Türkiye tarafından hem e, diğer ülkeler tarafından getirilmesine rağmen, alınan kararlara rağmen İsrail'in tutumu değişmeyince artık fiili eylemler yapılmaya başlandı. Türkiye daha önce de biliyorsunuz Arap ülkelerine, İslam ülkelerine e, ortak eylem kararı e, alalım, hep beraber ambargo uygulayalım şeklinde değerlendirmeler de, teklifler de sunmuştu. Fakat onlar da kabul görmeyince artık Türkiye tek taraflı olarak bu tedbirlerini hayata geçiriyor. Az önce Barış Bey de anlattı. Öncelikli olarak Birleşmiş Milletler'in kararları sunuluyor. Türkiye'nin haklı gerekçeleri dile getiriliyor. Ardından da öncelikli olarak ihracat kısıtlaması getirilen ürün grupları paylaşıldı. Burada her türlü inşaat malzemesi var ama ben bununla sınırlı kalacağını düşünmüyorum.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nden bölgeye, İsrail'e gıda malzemeleri gönderiliyor olabilir. Tüketim malzemeleri ihraç ediliyor olabilir. Yani bunlarla alakalı da hem Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nın, Orman Bakanlığı'nın önümüzdeki saatlerde bir açıklaması gelebilir. Ben oradan bir açıklama bekliyorum. Onun dışında yine tüketim malzemeleriyle alakalı, sağlık malzemeleriyle alakalı ihracatlar varsa oradan da yine benzer şeyler gelebilir. Ee, e, sağlık sektörünün tüketim kısmıyla alakalı ilaç vesaire onlarla ilgili olarak değil de daha böyle sarf malzemeleriyle ilgili olarak gelebilir. Farklı alanlarda da e, yaptırımlar uygulanabilir. Onlar ne olabilir? Türkiye hava sahasını kapatabilir İsrail uçaklarına. E, Türkiye hava sahasını kullanarak çok daha kısa sürede Avrupa'ya ve dünyanın diğer noktalarına geçiş yapabiliyorlar. Böyle bir tedbir olabilir. Turizm sektörüyle ilgili olabilir. Yine ticaretin başka bir kanalı e, gemilerin Türk limanlarına girişiyle alakalı bir takım kısıtlamalar getirilebilir. Onları ilerleyen saatlerde izleyeceğiz. Ama Türkiye Cumhuriyeti burada vurguladığı en önemli konu ateşkesin sağlanması. Ateşkesin sağlanması en önemli şart. Tabii e, ve Gazze tarafına yapılacak insani yardımların da bir an önce başlatılması ve kesintisiz olarak devam ettirilmesi de en önemli şartlardan bir tanesi. Buraya vurgu yapıyor açıklamada. Dün hem Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın yaptığı açıklamalarda bu iki konu ön plana çıkarılmıştı. Tabii bu tedbirler uzun süre devam edecek. Bugün itibariyle başladı. Ateşkes sağlanana kadar bu konularla ilgili ihracat kısıtlaması getirilmiş durumda. Ee, şöyle bir tartışma vardı. Devlet özel sektör firmalarına kısıtlama getiremez, ticaret devam eder. Hayır, getirebilir. İşte gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti yani kendisi zaten bir ürün satmıyor ama e, yaşanan tartışmalardan, gerginliklerden sonra özel firmalara da bu şekilde bir kısıtlama getirme hakkına sahip elbette. Çünkü hassasiyetimiz çok büyük. Binlerce insan katledildi. otuz beş bine yakın insan hayatını kaybetti. Binlerce çocuk hayatını kaybetti. Dolayısıyla Türkiye artık e, iç kamuoyundaki tepkileri de dikkate alarak bu düğmeye bastı. Bakanlıklarla temas halindeyiz biz. Önümüzdeki saatlerde farklı bakanlıklardan gelecek yeni tedbirler olursa onları da aktarmayı sürdüreceğiz.
Peki, teşekkür ederim.